Merhabalar, Presstij Çizgi Roman'dan ben Emrecan ve bu videoda Şubat iki bin yirmi ikide çıkacak olan yeni bağımsız çizgi romanlara göz atacağız. Videoya geçmeden önce ufak bir bilgilendirme. Çizgi romanların son sipariş tarihi on iki Aralık Pazar günü. O günden önce bize Presstij Comics sayfasından ulaşabilirsiniz ya da web sitesinden alacağınız çizgi romanın kaporasını ödeyerek abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Evet, e, hemen başlayalım. Burada bizi Faithless üç karşılıyor. Aslında bir yeni seri değil ama hani yeni başladığı için, birden başladığı için buraya koyma ihtiyacı duydum. E, Faithless'ın şu an üçüncü serisi bu. E, bir ve iki çıktı anlayacağınız üzere. Hepsi altışar sayılık bir seri oldu. Bu da büyük ihtimalle altı sayılık bir seri olacak. Ve, e, bu artık, e, son sayısı olacak bu Faithless serisi. Yani son serisi olacak bu Faithless serisinin. Yani umuyorum artık. Ben mesela abonesiyim ve her dakika uzayıp uzayıp duruyor. Hani nerede duracağımı bilemedim bir türlü ama artık bitiyor diyorlar umarım. E, Faithless bu yani. Brian Azzarello'nun ve Maria Llovette'in çizgi romanı. Normalde Brian Azzarello'ya çok bayılmam ama Faithless'ını beğeniyorum. Belki o da, e, Maria Llovette'in, e, çizimlerinden dolayı olabilir. E, evet, Faithless'ın üzerine konuştuktan sonra devam edelim. Çünkü Faithless'ın üzerine çok konuşacak çok fazla bir şey yok. Yani artık yani son şeyine gelmiş. Eğer ki ilk on iki sayı bulabiliyorsanız alın. E, benim beğendiğim serilerden biri. Ondan sonra bunları da alabilirsiniz. Evet, Killer Affairs of State'den devam ediyoruz. altı serilik bir mini seri olacak. Bu, e, yanlış anlamadıysam buradaki açıklamadan sanırsam bir serinin hani sequel'ı gibi bir şey veya böyle yan minik serisi gibi bir şey. Çünkü hani, e, bir tane David Fincher'ın Netflix filmi gelecekmiş herhalde Killer Affairs of State adına. Bu da, e, onun herhalde o çizgi roman serisinin hani yeni bir ek serisi tarzı bir şey. Çünkü Eisner Nominated Series Return diyorlar. Ki büyük ihtimal Eisner'dan bir, e, nomine aldılarsa iyi bir seridir. Ondan dolayı ilk serisinde göz atabilirsiniz. Belki ciddi olarak sipariş geçebiliyoruz, onu sordurabilirsiniz. Ondan sonra bu seriye abonelik açtırabilirsiniz. E, deyip ve devam ediyorum. Evet, şimdi, e, Man in Black serisine devam ediyoruz. Bu da, e, Dark Horse'dan çıkacak olan dört serilik bir mini seri olacak. Yazarı Cullen Bunn. Zaten, e, dört serilik mini korku serilerinin favori ismi Cullen Bunn'ın yeni bir serisi geliyor Dark Horse'dan. E, ilgimi çekti. Hani, e, şunu anlatacak hikaye. E, antik bir, e, kan büyücüsü diyeyim. E, Roman Black. Bir tane, e, genç ateş büyücüsünü işte, e, kendi kanatları altına alıyor ve hani, e, ondan faydalanıyor ve işte onu o tarafa doğru devşiriyor tarzında bir hikaye olacak. Hani Fire ve Blood her zaman böyle benim büyü atıyorum F R P'ler olsun veya fantezi oyunları olsun her zaman böyle ilgimi çeken, e, alanlardı. Çoğunlukla bir-, birçok illegal şey onların altından çıkardı ve, e, bu seride nasıl işleyecekler acaba onları bilmiyorum. Hani gotik bir korku fantezi hikayesi olacağını düşünüyorum. E, umarım iyi olur. Cullen Bunn normalde çok iyi bir yazar ama, e, son bir senedir falan çıkarttığı hikayeler hani yine iyileri var ama yani başarı oranı düştü bence. Yine ortalama üstü bir hikaye yapıyor ama artık yani ortalama üstü hikaye okumak birazcık hani sıkmaya başladı. Biraz daha, e, top job bekliyoruz ama Umarım toparlar kendisini. Bu da e, ilginç bir title olacağı benziyor. E, zaten dört sayılık bir mini seri olması tatlışlığı. Hani en azından uzamayacak vesaire. Yani daha ucuza kapatacağız, öyle söyleyeyim yani. Ekonomi o kadar kötü kötü oldu ki. Hani artık yani ucuza çizgi roman kapatmanın düşüncesindeyiz. Neyse, evet, bu da böyle bir seriydi. <laughs> Devam ediyorum. Evet, şimdi de karşımıza e, Image Comics'ten yeni bir seri var. New Masters altı serilik bir mini seri olacak. Shobo tarafından yazılacak ve Shof tarafından çizilecek e, isimler böyle çok yakın, çok hoş olmuş yan yana gelmeleri. E, bu da hani e, bilim kurgu, macera, dramanın böyle bir bir de e, Afrofuturizm, bunu nasıl çevirebilirim bilmiyorum. Yani onun karışımı olarak e, lanse edilmiş bir seri. Ve e, şöyle bir seri olacak. Bu benim bayağı ilgimi çekti. İşte Batı Afrika'nın Batı, Af Batı Afrika e, uzaylılar tarafından kolonize edilmiş ve hani orada yaşayan bir outcast grubun kendilerini işte e, güç karması içinde buldukları bir seri anlatacak. Hani ya zaten uzaylılar tarafından kolonileştirilmiş olması bir şeyin benim bayağı ilgimi çekti. Acaba nasıl olacak bilmiyorum, hani bekliyorum. Normalde çok bir hype'ım yoktu ama bu özeti okuduktan sonra dedim ki aa lan dedim, acaba hani nasıl olabilir? Yani şey mi göreceğiz acaba? Uzaylıların ee, kolonize ettiği yerde bir başkaldırı falan. Yani zaten öyle bir şey göreceğiz. Acaba nasıl olacak falan tarzında merak ettim yani. Ama bilmiyorum, bu dönemde böyle <laughs> merakla hareket edilir mi? Çünkü yani şu an ben bile abone olurken hani garanti olan serilere abone oluyorum. Yani bilmiyorum. Böyle bir risk alınır mı? Bunun için en mantıklı olanı bence bekleyip seriyi okuyup ondan sonra cilt almaktır. Ama eğer ki tabii ki de abone olmak istiyorsanız dedim, ben bu riski alacağım, hani e, uzaylı kolonizasyonu nasıl olurmuş falan filan, ben bunu görmek istiyorum hani derseniz buradayız efendim, bize ulaşıp sipariş tarihinden önce sipariş geçmeyi unutmayın. Evet, şimdi bir tane daha başlık var Image Comics'ten. Roxanne. E, bu ongoing bir seri olacak çünkü yanına e, herhangi bir limitleyici bir şey koymamışlar. Maalesef bu seri çok ilgimi çekmedi. Hemen ufak bir özet geçeyim. Hani e, seri supernatural bir e, cinayet hikayesi olacak. E, şöyle New Orleans'ın işte en böyle güçlü kahramanı Roxanne e, öldürülüyor. Ertesi günde işte böyle hani birazcık rebel dönemlerinde olan e, genç arkadaşımız Dylan Siegel denilen kişi de e, Roxanne'ın aslında hani onun babası olduğunu öğreniyor. Ve ondan sonra işte babasının rolünü alıyor. İşte hem e, Supernatural olaylara karşı bir güç oluyor ve babasının da e, cinayetini çözmeye çalışıyor. Hani I don't know. Hani benim öyle çok içimi açmadı. Eğer ki ekibi beğeniyorsanız, hani Ryan Parrott ve e, Chris O'Halloran'ı beğeniyorsanız Şansınızı deneyebilirsiniz ama ben cidden bu seriye çok ısınamadım. Ama şimdi çok fazlasıyla ısındığım bir seriye geçeceğiz. Geliyor, hazır mısınız? Boom. Step by Bloody Step e, dört serilik bir mini seri olacak. Simon Spurrier yazacak ve e, Matias Bergara çizecek. Hani bu ekip zaten çok iyi. Çiz, e, bu arada renklendiren de Mateus Lopez. Mateus Lopez zaten e, Supergirl, Woman of Tomorrow'dan falan biliyorsunuzdur veya daha eski serileri var hani. Ama ben en güncelini onu söyleyeyim dedim. Kendisi müthiş bir renklendirici. Hani zaten Matias Bergara ile Simon Spurrier'in kodası zaten çok iyiydi. Hani bu ekip yan yana gelince of, yani ben buna dayanamadım, direkt zaten aboneliği açtım. Peki ben bu seriyi neden bekliyorum? Ekip müthiş ve serinin bence hani özellikle şu an hikayesi müthiş olacak gibi. E, wholesome bir hikaye bekliyorum. Wholesome, birazcık ufak aksiyonlu, e, güzel yol hikayesi olacağını düşünüyorum. Şöyle e, zırhlı bir dev ve e, hani başıboş kalmış çocuk, ikisinin beraber e, atlatacakları e, badireleri ve maceraları anlatacak. Ve e, hani çocuk neden bunları yaptığını soramıyor çünkü ikisinin de hani e, bir dili yok, ikisinin bir hafızası yok. Hani sadece bir ikisi bir ikisi var birbirine, hani başka hiçbir şeyleri yok. Hani hiçbir iletişimleri olmayacak ve hani durmadan bu işte e, dünyadaki banditlerden olsun, yani canavarlardan olsun, hani onlara aldırmadan yollarına devam edecekler tarzında bir hikaye. Hani çok da zaten burada e, pek bir şey söylememişler, hani çok ufak göstermişler ve bu arada bu seriye gelen övgülerin haddi hesabı yok. Hani ne ara okudular bilmiyorum çünkü bu seriye duyurulalı bir ay oldu ve duyurulurken direkt şey böyle hani Jeff Lemire'dir yok öyle bir yani çizgi roman animasyonu büyük isimlerin böyle her birinin işte seriyi övdüğü yorumları koymuşlar. Abi ne ara okudunuz ya, come on. Yani o kadar erken bize de sorun, biz de okuyalım lütfen. Ben bunu çok merak ediyorum çünkü. Hani ee, bilmiyorum, çok övülüyor. Büyük ihtimalle zaten hani lan bize Eisner vermedi, şimdi esas Eisner'ı almaya geliyoruz diyen bir yani Simon Spurrier falan da var yani Matias Bergara'yla. Hani umarım artık Eisner'larını alırlar. Yemin ediyorum ee, Oscar alamamış Leonardo DiCaprio'ya dönecekler. Sonra en sonunda alacaklar falan böyle. Böyle bakalım yani. Ama cidden bekleme yani bu listeden bir tane seriye abone olacağım derseniz ve hani bu olsun. <laughs> Bu olsun direkt yani, o kadar eminim hani bundan daha iyi bir seri bu listede yok maalesef. Ve şimdi bunu bu kadar sonra son serimize geçiyoruz. Witcher Fading Memories. Yay! dört serilik bir mini seri daha geliyor Witcher'da. Zaten Witcher'ın fix hikayeleri işte dört veya beş serilik oluyor. Ondan sonra bir hikaye bitiyor. Ondan sonra başka bir adventure'a gidiliyor. Ama yanlış hatırlamıyorsam bu Fading Memories önceden çıkmamış mıydı ya?
Ya emin değilim hani tekrardan mı acaba listelediler? Çünkü mesela olmuştu öyle, atıyorum hani şu an Vault'ta var aynısı. E, Fox and Hare serisi çıkmıştı falan, böyle bayağı ilerlemişsiniz. E, ama şimdi tekrardan listelemişler. Mesela aynısı Giger'da da olmuştu. Giger dört beş çıkmış, hatta bizim elimize gelmiş ama dört beş tekrardan sipariş geçebiliyorduk. Böyle hani tekrardan çıkmasına hemen yeniden listelenmeler oluyor. Galiba Fading Memories de öyle ama yani yanlışım olabilir. Ben yine de bunu buraya eklemek istedim. Yani çünkü hatırlamıyorum diye. Witcher Fading Memories diye bir e, dört seri, dört serilik mini seri geliyor diyeyim. E, zaten fix aynı ekip. Hani adını okuyamayacağım bir Polonyalı abiyle Amadmir, e, adını okuyamayacağım Polonyalı abi yazıyor. Amadmir de e, çiziyor. Hani Witcher serileri bence her zaman ortalamanın üstünde, at bir tık üstünde böyle ya güzel oluyor yani. Ben seviyorum Witcher okumayı. Çünkü daha demin videonun başında ortalama seri okumak, ortalama seri okumak istemiyorum dedin. Ama şu an diyorum ki ortalama seriler iyi oluyor diyorsun diyeceksiniz de. Ya bilmiyorum. Witcher'ın güzel hikayeleri de var. Tabii ki de kötü hikayeleri de var. Ee, Witcher iyidir. Ondan Witcher okumak istiyorsanız sitedeki Witcher Omnibus'u alabilirsiniz. Çünkü içinde bayağı güzel güzel Witcher hikayeleri var. Evet, e, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler videoyu. E, bağımsız videomuz buraya kadar da. E, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.